Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoyla hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar animasyon nasıl yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar yükleme, animasyon yapmak için yüklememiz e, Prisma üç diye bir tane uygulama yüklemeniz lazım. Yoksa animasyon yapamazsınız. Tabletten yani. Şimdi arkadaşlar modelimiz burada, tamam mı? Animasyon nasıl nasıl yapılır onu size göstereceğim çok detaylı bir şekilde arkadaşlar. Şimdi kameramanımız burada arkadaşlar. Animasyon nasıl yapılır onu size göstereceğim. Önce siz buraya modeli aktarıyorsunuz. Bakın şöyle. Burada modeller diye bir şey var ya. Gösteremiyorum şu an. Modelleri tıklayınca bundan arkadaşlar yapamıyorsunuz. İşe aktar diyorsunuz. İşe aktardan da aa, o o dosyayı seçiyorsunuz. Onu neyse ne. Ama başka videoda anlatırım. Önce arkadaşlar animasyon nasıl yapılır onu size göstereceğim. Şu an modellerimiz burada. İki tane model. İşte ben Büyük Karanlık on birinci bölümü yaptım. Şimdi bakın. Çok güzel. Mesela ben bu kameramanı e, şey ayarlamak istiyorum. Kafasına tıklıyorum. Sonra döne tıklıyorum. Böyle düzeltiyorum. Bakın. Şimdi daha güzel oldu. Arkadaşlar şu an böyle. Şu an, şu an e, animasyon falan filan olmadı. Şimdi bunu nasıl animasyon yapabileceğimizi göstereceğim. Önce bundan başlayalım. Bu aslında. Ben bunu yukarıya doğru kaldıracağım. Şimdi arkadaşlar animasyon yapmak için e, özellikle bunu dinleyin arkadaşlar. Beni dinleyin. E, modelimizin üstüne tıklıyoruz. E, yaptığımız modelimizin üstüne tıklıyoruz. Yani aktardık, yani model aktardık ya, onun üstüne tıklıyoruz. Burada bir tane artı işareti var. Artı. Nasıl göstereceğim onu? Artı işareti var. En altta. Sağ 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 en altında. Bak. Artıya basıyorum. Bir animasyon seç diyor. Bundan oluştura basıyorum. Oluştur. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada hani değişik bir şey var ya, değişik bir üçgen. Sağ altta. Artının üstünde. Neyse arkadaşlar onu gösterelim. Bakın arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar ona basıyoruz. İstediğiniz ayarda basıyoruz. Sonra da animasyonumuzu yapmaya geçiyoruz. Bu aşağı doğru inecekse böyle yapayım. Böyle yapayım.
Oldu. Bakın. Oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi animasyon şu an böyle. Bu ileriye doğru gideceği, gideceğini istiyorum mesela. Böyle geldi. Ee, lazer atacak mesela. Şöyle lazerimiz de var. Size göstereyim bakın. Neyse arkadaşlar, biz de onunla uğraşmıyoruz. Şimdi biz nasıl animasyon yapılır onu size gösteriyorum bak. Şimdi animasyonumuz böyle. Sadece böyle. Gördüğünüz gibi. Başlatıyorum. Böyle geliyor. Ve ileriye doğru gitmesini istiyorsam tekrar onu o artıya basıyorum. Sağ alttaki. Buna basıyorum. Biraz ilerleteyim. Sonra da böyle ilerletiyorum. Oluyor. Oldu. Şimdi bakalım. Böyle geldi. Çok iyi oldu. Şimdi biz bunu, ben bunu ayarlayacağım. Hemen yapayım. Döndürdüm. Ben o artıya tekrar basıyorum. Ve böyle böyle yapıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, oldu. Bakın. Böyle oldu şu an. Bakın bu döndü gördüğünüz gibi. Bu döndü. Ben bunu diğerisini de yapacağım. Hemen yapalım. Şu onun üstüne tekrar basıyorum lan, gitti. Kamera gidiyor. Heh. Tekrar basıyorum. Niye kamera böyle? Niye kamera böyle? Tekrar bastım da yani. Bu iyice bozuldu. Ya bastım arkadaşlar mesela. Bastım. Ona basmamışım. Ha, bastım. Modi üstüne bastım. Buna böyle gidiyor değil mi? Tam böyle. Tam bu zaman. Tamam. Şimdi biz de böyle böyle yaptık. Bakın. Böyle geliyor. İkisi de döndü gördüğünüz gibi. Ben bunu diğerini ben yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar yaptım. Ve bir, bir üç dakika falan sürdü. Bakın animasyonumuz şu an böyle. Ya bu böyle geldi. Şimdi arkadaşlar bu kameranın gözünden nasıl bakılabilir? Biz böyle kamera koyup böyle hareket, mesela kafamızı hareket ettik. Kamera da hareket etmesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Yapacağız derseniz arkadaşlar böyle bunun içine giriyoruz bakın. Kameranın kafasının içine giriyoruz. Girdik. Buradan nasıl bakacağımızı ayarlıyoruz. Tamam arkadaşlar, tam böyle oldu. Şimdi buraya kameraya et, e, bakın arkadaşlar gösterdim şu an. Kamera diye bir yazı var. Ona tıklıyoruz. Ve çıkıyoruz. Sonra da arkadaşlar bu tam gözünden olmadığı için bunu ayarlıyoruz şuraya kadar. Şöyle oldu. Ama tam da olmadı sanki. Bir bakalım. Lan olmuş mu bir bakalım. Kamerayı harbiden ha, kamera niye böyle? Kameramızı eklemiştik. Biraz daha böyle gidelim. Gitsek. Şöyle aşağı indirelim. Tam ortada olsun. Şöyle ayarlayalım. Tamamdır. Çıkalım. Kameradan çık. Evet arkadaşlar şu an kameramız hazır. Şimdi ben kafayı mesela ben bunun kafasını hareket ettiriyorum bakın. Kamera da oraya gelmiyor. Şimdi, e, gelmesi için arkadaşlar bu o modelimizin üstüne tıklıyoruz. Kameranın üstüne tıkladık. Tıkladık. Burada ben burayı kafasını seçiyorum. Bakın kafasını seçtim. Şimdi bakalım neredeymiş o. Bu mu? Bu değil. Bu mu? Bu da değil. Bu mu? Evet bu. Bu da değil. Hayır. Bu. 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 Evet arkadaşlar bu. Şu an hazır. Şuymuş. Bakın. Hayat olacak. Bu ha işte bu. Şimdi kamerayı getiriyoruz oraya kadar. Bu biraz uzun sürebilir. Ben buraya koydum.
Kamera nerede? Hayatı yazması lazım. Hayat neredeydi? Arkadaşlar biraz zor gördüğünüz gibi. Hem de bayağı zor ya. Nasıl yapacağız? Dur, öncelikle öncelikle arkadaşlar kameramı kam şeyini bulmamız lazım, kamerayı. Kameranın üstüne tıklıyorum. Ha tamamdır. Kamerayı getiriyorum, kafaya ekleyeceğim. Kafa nerede? İşte kafayı bulmam lazım. White. Ha tamamdır. Şimdi ben bu kamerasına basılı tutuyoruz ve bunun üstüne getiriyoruz. Artık arkadaşlar mesela bakın. Bak kamerada mesela gördüğünüz gibi. Ben kafayı hareket ettirdiğimde o da kamerada hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar kaç dakika olmuş video? on dakika. Şu an videomuz böyle. Şu an animasyonumuz böyle yani. Dur kamerayı ayarlayalım. Tamamdır. Şöyle tamam. Geçelim. Hemen başlayalım. Videomuz bu kadar bak. Animasyonumuz bu kadar. Tam tamına iki saniye animasyonumuz. Bu nasıl iki saniye falan filan diyorsanız arkadaşlar. Bu uygulamayla ilgili, yani bana sormayın. Uygulamayla ilgili. iki saniyede hemen bu ışık hızında geliyor. Mesela. Bu geldiği için arkadaşlar bunun üstüne tıklıyoruz. Kamera modelimizin üstüne tıklayıp buradan gene aynısını yapıyoruz. Artıya basıyoruz. Buradan oluştur diyoruz. Animasyon oluştur. Bakın. O gördüğünüz. Lan. İyice gitti lan. Ne oluyor? Arkadaşlar biraz bir şey oldu. Ne oluyor lan? Ha tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Biraz bozuldu. Bu modelimizin üstüne tıklıyoruz yani kameramızı. Hani animasyon oluştur diyoruz. Buradan kolunu seçiyoruz. Şimdi eğer silah sıkacaksa kolunu seçelim. Şimdi bu böyle geliyor. Biz de silah sıkacağız değil mi? Mesela bu böyle yapıp tam geldiğinde bunu böyle yukarıya kaldıralım.
Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi kameramı kameraya tıklayalım. Kameraya tıklayamıyorum. Tıklayalım kamera. Ha. Silahımız şu an var. Bakın. Tekrardan izleyelim animasyonumuzu. Silahımızı çektik. Şimdi arkadaşlar biz ateş edeceğimiz için ee, küre almamız lazım. Gene modelleri tıklayıp aşağı iniyoruz. Buradan küre diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Küre nerede? Burada. Bunu getirelim. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar. Bu tam buraya sığacak şekilde olsun. Tam olmamış. Bakın arkadaşlar. Böyle ya. Hemen yukarıya kaldıralım. Böyle ya. Şimdi daha ölçekliği tıklıyoruz bunu. Onun boyun, boyunu ayarlıyoruz. Boyu nasılsa. Silahın mermisi kadar ayarlıyoruz bunu. Mesela ben ayarladım. Bakın tam oldu. Mesela arkadaşlar biz bunu mavi renkte yapacağız. Çünkü mavi renk ateş ediyorlar ya. Malzemeye tıklıyoruz. Renke tıklıyoruz. Buradan buraya tıklıyoruz. Buradan istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Ben mavi seçeceğim için. Hani olmuyor. Ha, tamam. Bu mavi renkte olsun. Tamam, güzel. Tamam. Biraz kötü oldu ama. Olsun. Zaten arkadaşlar buradan hemen. Buraya koyuyoruz ve oraya onu ateş edecek diye yine artıya basıp oluştur diyoruz. Böyle. Böyle getirdi. Uzatalım. Getirdi. Tamam mı? Şimdi biz onu ateş edecek şekilde yapıyoruz. Şöyle. Bunu uzata kadar arkadaşlar uzatın. Uzatınıza kadar uzatın. Tamamdır. Uzadı mı uzadı. Şimdi. Böyle yapınca arkadaşlar doğru. Bu da böyle zaten. Dur siz tersten oldu. Böyle olacak. Ha, oldu arkadaşlar. Zaten bu aşağı indirince bu e, oluyor kendiliğinden. Uygulama anlıyor yani. Şimdi animasyonumuzu izleyelim kameraya geçip.
Hemen izleyelim arkadaşlar animasyonumuzu. Tıklıyoruz. Kameraya içeri zıpla. Tamamdır. Geldi, biz silahımızla ateş ettik gördüğünüz gibi. Böyle ateş ettik. Şimdi arkadaşlar bu kameradan çıkalım. Bu böyle ateş yüzünden, bu zaten koskocaman olduğu için bir şey olmaz da. Mesela arkadaşlar buraya yine artıya basıp böyle ya bu böyle düştü mesela. Mesela diyorum, yoksa düşmesi imkansız bu. Şimdi koskocaman bir şey. Koskocaman bir şey küçücük mermiyle nasıl düştü? Neyse ne, bu zaten örnek. Ya silahımızla sıktık. Sıkınca bu böyle yere düştü. Geri kalkacak. Şuna basıp yine artıya basıp şöyle yapalım. Taşıya deneyelim. Şu an dört saniyelik güç oldu. Şu an arkadaşlar animasyonumuz dört saniye. Animasyonumuz dört saniye. Tamamdır. <clears throat> Şimdi ateş edecek diye bunu da ayarlayalım. Ona doğru. Şöyle. Tamamdır. Ateş edeceğiz. Şimdi buna ateş ediyoruz. Ona doğru ateş edecek için ona doğru böyle geliyor. Şimdi her şey burada başlıyor işte. Lan, niye olmadı? Böyle gelecek işte. Tamamdır. Olmadı sana. Biraz zor arkadaşlar, ben de çok fazla bilmiyorum. Biliyorum da biraz çok zor. Ha, tamamdır. Böyle geliyor işte. Gördüğünüz gibi böyle ateş etti bize. Bu iyice böyle gitsin gitsin gitsin. Yerin altına. Evet. Kameramıza geldiği için şu an dört saniyelik bir şey. Biz düşeceğiz yani. Modelimizin üstüne tıklayıp bu düşeceği için tabi silahı da indirmesi lazım. Gelsin. Gel dur. Tamamdır. Buna tıklayıp yani o değişik bir üçgenin üstünde artı var ya. Buna tıklıyoruz. Bu böyle iniyor. Kolu.
Şimdi arkadaşlar ben bu gitti gitti dedim. Buna değişik bir şuna basacağım. Böyle. Böyle düştü. Dıdıdın olamaz. Öldü. Ya bu geri kalkacak mesela. Mesela ama yoksa kalkması imkansız. altı saniyelik bir video. Ay, ay animasyon. Geldi. Bir anda tamam. Ve animasyonu bu da böyle kaçsın. Bu da böyle kaçsın. Yani bunu uzatıyoruz. Buna basalım. Kaçsın mesela. Yani kaçıyorsa yani küçük bir şeyden kaçması imkansız. Kaçıyor. Oo, kaçıyor. Kurtulduk. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, kaçacak. Kaç. Kaçabiliyorsan kaç. Kaçtı. Şimdi arkadaşlar animasyonumuz bu kadar olsun. dokuz saniyelik bir animasyon. Zaten dokuz saniyelik animasyonu da yirmi dakikada yaptık. Bu nasıl bir şey? Ben, ben size diyorum işte animasyon yapmak için çok uğraşmanız lazım. Tamam, bitti. Bu geldi bize, biz ona ateş ettik. O, o da bize ateş etti. Yere düşüyoruz, kalkıyoruz, o da kaçıyor. Bitti arkadaşlar, animasyonumuz böyle. Şimdi bunu nasıl şey yapabileceğinizi göstereceğim. Şey yani neydi? Nasıl dışarı aktaracağımızı size göstereceğim. İçeri zıpla deyip burada böyle paylaş işareti var ya. Bu böyle olsun. Bu bu bu. Paylaş işaretine basıp video oluştur diyoruz. Bunda reklam girecek. Evet arkadaşlar, burada böyle e, şey olacak. E, dokuz diye bu böyle gidecek. Böyle video böyle otuz altı saniye falan dokuz saniye olursa bu çok yavaştır, haberiniz olsun. Sonra da arkadaşlar o kadar yani. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay. E, animasyon nasıl yapılır iki bin beş halini size gösterdim. Çok kolay. Çok kolay değil yani. Orta işte. Görüşürüz ve bay.